Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide oyuna yeni eklenen elektrikli Renault'u nasıl garajınıza ekleyip serbest bir şekilde ister Truckers M P'de ister normal E T S iki single player'da dorsenizle birlikte veya dorsesiz bir şekilde sadece tırı istediğiniz yerde nasıl garajınıza ekleyip sürebileceksiniz. Bunu göstereceğim sizlere. Videoyu atlamadan izlerseniz sorunsuz bir şekilde yapacaksınız zaten. Şimdi ben size ufaktan bir özet geçeyim. Yeni oyuna eklenen Renault tırımız bu. Açıklama kısmına ben linkini bırakırım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Yeni elektrikli Renault'un özellikleri nedir? Merak ediyorsanız bakmayı unutmayın. Menüye geldik arkadaşlar. İşlere girdiğimizde tek seferlik iş bölümünden Renault'u alabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Şöyle geliyorsunuz buradan Renault'a. Düşük mesafelerden baktığınızda zaten bu şekilde çıkıyor. Sürekli bir teslimat yapmak zorundasınız. Yani belli bir yerde gitmek zorundasınız. Çünkü oyunda şarj istasyonu yok. Yani bu elektrikli tırı şarj edebileceğiniz bir istasyon yok. Bu sebepten dolayı da S C S bunu sadece şu anlık tek seferlik işe vermiş. Galeriye geliyoruz. Renault'a geldiğimizde bakın çevrimiçi olarak satın al dediğimizde burada Renault E-Tech gözükmüyor maalesef. Çünkü oyunda elektrikli şarj istasyonu yok. Bu sebepten dolayı da sadece buradan tek seferlik işten alabiliyorsunuz yeni elektrikli Renault'u. Ama ben size bu videoda nasıl bunu Truckers M P'de sürebileceksiniz veya serbest bir şekilde şu anda mevcut Scania aracım görüyorsunuz. Bakın böyle dolaşıyorum. Nasıl bu şekilde serbest bir şekilde dolaşabileceksiniz? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Fazla uzatmadan nasıl yapıldığına geçelim. Bunu yaparken oyununuz kapalı olsun. Açıklama kısmına bu sayfanın linkini bırakıyorum. E T S ikide Steam'de atölyeye giriyorsunuz. Atölyeye girdikten sonra böyle bir mod var. Açıklama kısmına bırakıyorum bu modun linkini. Daha sonra burada abone ol butonu var. Buna basıyorsunuz. Abone olduktan sonra zaten hemen bunu indiriyor arkadaşlar. yüz elli dört kilobaytlık bir boyutu var. Çok küçük bir boyutu. Tıklar tıklamaz zaten Steam'inizde indirecek. Ama oyununuz kapalı olsun. Buna abone olduktan sonra yapmanız gereken çok basit. Oyuna giriyoruz. Single player'da gireceksiniz. Yani Steam'den gireceksiniz. Truckers M P'ye değil, single player'da oyuna giriyorsunuz ilk etapta. Mod yöneticisine giriyorsunuz daha sonra. Yalnızca Steam atölyesini göster dedikten sonra bakın burada çıkıyor arkadaşlar. Bu modu seçiyorsunuz. Bu şekilde ekledik. Değişikliği onayla diyorsunuz. Oyuna devam et diyoruz. Menümüz geldi. Burada tekrardan hizmetler bölümüne gidip çekici galerisine gidiyorsunuz. Buradan Renault'a geliyorsunuz. Mod bayine erişin yazıyor. Burada mod bayisine gidiyorsunuz ve buraya Renault tırımız geldi. Bunu hiçbir şekilde direkt buradan özelleştir. Bakın bunları değiştirmeyin kesinlikle. Bu şekilde kalsın. Yani hiçbir şeyini değiştirmeden bunu bu şekilde satın al diyorsunuz. İstediğiniz bir garajı seçin arkadaşlar. Bu şekilde satın alıyorsunuz. Sonra ana sayfaya dönüyoruz. Bu aşamaların hepsini single player'da yapmanız lazım. Daha sonra bakın garajımıza tırımızı ekledik. Renault E-Tech geldi. Buradan sür diyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda tırımız Normal bir şekilde oyuna eklendi. Buradan koltuk ayarlarınızı yapın. Hani nasıl bir ayarda sürmek istiyorsanız koltuk ayarınızı yapın. Ben şöyle rastgele bir şey yapayım. Tamam, bu şekilde yaptım. Normal Renault. İster serbest çalışta sürün, ister bu şekilde navigasyondan Duisburg'a, Lille tarafına bir hızlı yolculuk yapalım. Gitmek istediğiniz yere ışınlayın kendinizi. Hatta dorsemi de bağlayayım arkama. Tırsan dorsemi de aldım. Navigasyon, hızlı yolculuk diyoruz. Buradan işte ben Duisburg Calais arası süreceğim için Lille'e gittim. Lille biraz sakin oluyor. Bakın bu şekilde elektrikli Renault'u kullanabiliyorsunuz. Truckers M P'ye nasıl gireceksiniz? Çok basit. Durduk. E S C'ye basıyorsunuz. Buraya dikkat edin. Sistem, oyunu kaydet. Buraya kaydedin oyunu. İstediğiniz bir şey yazın işte. Truckers M P. Örnek vereyim yani. Bu şekilde Truckers M P yazabilirsiniz buraya. Kaydettim. Oyunu kapatıyoruz ve Truckers M P'de açıyoruz. Truckers M P'yi açtık. Oyuna normal bir şekilde giriş yapıyoruz. Burada herhangi bir şekilde mod yöneticisine gitmiyorsunuz. Oyuna devam et diyorsunuz. Burada size bir uyarı veriyor. Kaydetmiş olduğumuz oyunu yükle diyoruz. Eksik dosya diyor. Devam et diyoruz. Herhangi bir sorun yok. Oyunda değişiklik tespit edildi dedi. Sorun yok. Lille gidelim tekrardan. Dorsemiz iptal oldu büyük ihtimalle bağladığımız. Tekrardan buradan ha, dorsemiz de gelmiş. Sorun yok. Bakın sür dedikten sonra şu anda Truckers M P'ye girişimizi yaptık. Tırsan dorsemiz de Renault E-Tech'le bu şekilde oyundayız. Truckers M P'ye eklemiş olduk. Bundan sonra normal Truckers M P'de oynamaya devam edebilirsiniz. Bakın benim tırlarım burada. Bu şekilde bir sürü tırım var. Renault E-Tech'i de bu şekilde garajımıza eklemiş olduk. Şöyle yavaş yavaş bir çıkalım. Sizlere de bir göstereyim nasıl olduğunu. İsterseniz bununla normal serbest çalıştan yük alabilirsiniz. Aman şöyle geçtik ama gelen giden aman olmasın. Aynen, şimdi dönebiliriz. Evet, şarj durumuna bakalım. yüzde yüz bir şarjımız var. beş yüz kırk kilometre menzil gösteriyor. Aşağıda görüyorsunuz. Elektrik bitince ne olacak? Evet, tırın şarjı biterse ne yapacağız? E, oyunda benzin istasyonlarında şarj olayı yok. Gittiğinizde şarj edilmiyor. Böyle bir durum var. Şimdi evet, biz bunu aldık, sürüyoruz. İki tane seçeneğiniz var arkadaşlar. Eğer tırın elektriği şarjı biterse onu göstereceğim sizlere. Şu arkadaşı bir geçeyim. Güzel de gidiyor bu arada. Keyifli. Ya normal ben Duisburg Calais arası bu Renault'la takılabilirim bu şekilde. Oo, Scania var ya, ne atak yaptım be. Maşallah. Tabii canım ama sıfır elli arası benim Renault alır. Sonradan acayip hızlanıyor bu, e, şey Scania. Bu sürmüş olduğum elektrikli tır nedense böyle bir arada bir yavaşlama yapıyor. Şimdi bak sürüyoruz. Şarjımız kaç olmuş? yüzde doksan altı tabii. Ya gittikçe azalıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Şöyle ileride benzin istasyonu var. Oraya kadar bir gidip öyle göstermek istiyorum sizlere açıkçası. Bir de bunun şöyle bir olayı var. Bak hafif bir meyil indi mi şöyle yokuş aşağı hemen hızlanıyor. Ya yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç böyle hızlanıyor abi. Diğer tırlar bu kadar şey yapamıyor, salamıyor kendini. Bilmiyorum, böyle bir olayı da var. Haberiniz olsun. Yani yokuş aşağı hafif böyle meyilli bir yerde inerseniz acayip hızlanıyor. Diğer tırlara göre de hızlanıyor. Evet, şimdi varsayalım. Elektriğimiz azaldı, bitiyor. Bitmeye yakın.
Buraya geldik. Normalde buradan benzin alıyoruz ama bakın burada işaret çıkmıyor. Benzin alamıyorsunuz bu şekilde yani. Elektrik sistemi yok oyunda, şarj edemiyorsunuz. İki tane seçeneğiniz, seçeneğiniz var dediğim gibi. Ya bu Renault tırdan bir sürü alacaksınız arkadaşlar. Böyle üç beş tane alacaksınız. Değiştireceksiniz. <laughs> Yani <laughs> öyle bir seçeneğiniz var. Ya da buraya geleceksin, F yediye basacaksın durduktan sonra. Enter diyeceksin. Bakın burada acil şarj hizmeti diyor. Burada acil şarj hizmetine tıklayacaksın. yüz kilometrelik bir menzil veriyor arkadaşlar aşağı yukarı. Buradan tekrardan sürmeye devam edeceksiniz. Ama bunun bir bug'ı var. Bunun bir olayı var arkadaşlar. Bir taktiği var. Menzili sınırsız hale getirebiliyoruz. Bununla ilgili video çekmemi istiyorsanız bu videoyu arkadaşlar üç bin beğeni bekliyorum sizlerden. Bu videoya üç bin beğeni gelirse arkadaşlar sınırsız menzili illaki bilen arkadaşlarımız vardır. Ama bunu sınırsız halde nasıl yapabileceğinizi sizlere detaylı bir şekilde hem göstereceğim hem anlatacağım arkadaşlar. üç bin beğeniyi bu videoyu bekliyorum. Hiç merak etmeyin. Hemen sizlere bu video gelecek. Gelir gelmez gelecek abi. Hemen siz bu videoya yapıştırın abi beğenileri. Hemen açacağım. Bak şarjımız bu şekilde azalıyor. Gittikçe azalıyor arkadaşlar. E sıfır olduktan sonra ya sürekli F yedi yapacaksınız ya da benim taktiğimi kullanıp sınırsız bir şekilde gideceksiniz. Hiçbir şekilde şarj istasyonudur, benzin istasyonudur, dinlenme tesisidir, F yedidir. Bakın yüz on bire çıktınız, farkında mısınız? Hiçbiriyle uğraşmayacaksınız. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya üç bin beğeni bekliyorum sizlerden. Umarım bu videoda da faydalı bilgiler işinize yaramıştır. Birçok arkadaşımız soruyordu çünkü ben bu tırı nasıl alacağım, nasıl süreceğim diye bayağı bir soran arkadaşımız vardı açıkçası. İyi oldu. Bu videoda iyi oldu böyle herkesin. Bak bir arkadaşımız daha almış böyle takılıyor mesela. Oğlum bana bir yol verin lan, çıktım artık buraya kadar. Üstüme niye sürüyorsun abicim? Heh, şuradan geçeyim ben. Şöyle kaptıralım arkadaşlar. Tabii çok hızlı. Bazen hızlanmıyor, onu anlamadım ben. Bazen çok iyi kaptırıyor, bazen çok iyi kaptıramıyor. Ama sürmesi bir şey söyleyeyim mi? Çok keyifli. Oğlum bu Duisburg Kalesi ne olmuş böyle ya? Acayip kalabalık var burada. Neyse arkadaşlar ben size sınırsız elektrik, sınırsız batarya taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Bekleniyor. Beğeniler bekleniyor. üç bin beğeni de sınırsız batarya taktiği geliyor arkadaşlar. Geç geç geç. Bak bazen gaza basıyorum gitmiyor. Bunun sebebini bilen var mı? Bak. Bak şu an gaza basıyorum. Gitmiyor. El frenini çekiyorum. Gaza basıyorum. Böyle gidiyor. Niye? Bu oyunun bir hatası mı? Yani elektrikli tırın bir hatası mı? Yoksa bu elektrikli tırlarda bir olay mı var? Yani niye gitmiyor? Bak durdu.
Mesela freni tamamen bastım. Çektim. Bak gitmiyor. Sanki şu an yani bir şey tutuyor beni ama geri de kayıyorum. Bak fren de yapmıyor. Frene bastım. Bir daha gaza bastım. Gitmiyor. Bak frene bastım. Gaza bastım. Öyle gidiyor. Ya acaba çok az geri kayınca mı gitmiyor? Öyle bir şey mi? Evet, sanki öyle bir şey. Yani hiç geri kaymayacaktır hızlanması için gibi anladığım kadarıyla. Baksanıza abi nasıl hızlanıyor bak. Siz duyuyorsunuz değil mi? Hemen videodaki söylediğim şeyleri yaparak Renault'u bu şekilde çok rahat bir şekilde sürebiliyorsunuz. üç bin beğeni gelirse bunun elektriğini nasıl sınırsız hale getireceksiniz onu göstereceğim. Bir daha hiçbir şekilde durmadan Duisburg Calais yapabilirsiniz. İstediğiniz yere yük taşıyabilirsiniz. Hiçbir şekilde elektrik ihtiyacı olmayacak. Çabuk beğenileri yapıştırmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey varsa, yapamadığınız bir yer olursa çekinmeyin, yorumlara yazın. Ben elimden geldiğince yorumlara zaten kalp atıyorum, cevap atıyorum arkadaşlar. Hani ben öyle şey yapmıyorum. Videoyu atayım aman bana ne, gelsin beğeniler, gelsin yorumlar. Beyler benim için bütün yorumlar çok önemli. Elimden geldiğince hepsini okuyup yanıtlamaya çalışıyorum. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet.